Grip olanların hastalıktan kurtulmak için ilk sarıldığı şeylerin başında antibiyotik geliyor. Ancak antibiyotik sadece eczane raflarında değil, onu mutfakta da bulmak mümkün.
Sebze, meyve, şifalı bitkiler hepsi doğanın eczanesinden. Grip olduğumuzda aklımıza ilk gelen şey antibiyotik kullanmak ve bunun için de önce eczaneye gideriz. Ama eczaneye gitmeye hiç gerek yok. Onun ilacı mutfağımızda. Peki neler onlar?
Doğa dediğiniz gibi aslında bize bütün şifa kapılarını açıyor. Bağışıklık sistemimizi güçlendirecek birçok sebze, meyve, baharat ve bitki aslında sofralarımızda ve mutfağımızda mevcut.
Çoğu doğal antibiyotik hem de her zaman bulunabiliyor.
Mevsiminde tüketilen sebze ve meyveler C vitamininden her zaman daha zengindir. Bu nedenle özellikle farklı renklerde olacak şekilde sebzelere ve meyvelere soframızda yer açmamız gerekiyor. Gribe karşı önlem almak için ve grip olduysak eğer grip süremizin kısalması için yapabileceğimiz, kullanabileceğimiz besinlerin başında soğan ve sarımsak geliyor. Çünkü her ikisi de antiviral ve antimikrobiyal etkiye sahip. Yine çörek otu aslında çok yararlı bir tohum. Günde bir çay kaşığı ile bir tatlı kaşığı arasında çiğnenerek tüketilebilir.
Kışı sorunsuz geçirmek için meyve de çok önemli. Özellikle mevsim meyveleri.
Biz genelde mandalina ile portakal C vitamini en zengin kaynağı olarak biliriz ancak bir kivi C vitamini ihtiyacımızın %80'ini karşılıyor. Bu nedenle mutlaka soframızda kivi, greyfurt, portakal ve mandalinanın dışında bulunmalı. Yine ananas aslında C vitamininden çok zengin. Yani meyveleri de çeşitlendirerek ve renklendirerek tüketirsek bağışıklık sistemimiz kalkan olacaktır.
Gribe bir çare de çay.
Ana maddeyi aslında ıhlamur oluşturuyor.
Çiçeklerinin mi olması gerekiyor?
Çiçekleri ve yaprakları mümkünse bir arada olmalı. Zencefil aslında toz olarak da kullanılabilir fakat tazesini kullanmak her zaman daha yararlı.
Küçük bir dilim zencefil, bir dal tarçın, karanfil ve bir dilim elma. Onlar da demlikle buluşuyor. Ve bir kaşık da bal.
10 dakika kadar demlenmesi gerekiyor. Ihlamurun mümkün olduğu kadar kaynatılarak pişirilmemesi lazım. Çünkü okside olması ve bozulması kolaylaşıyor.
Grip çayına limon yerine mandalina ve portakal dilimleri de eklenebilir.
İdeal olarak günde 3 kupaya kadar tüketebileceğimiz bir bitki çayı ve sadece hasta olduktan sonra değil aslında korunma önlemi olarak hasta olmadan önce de tüketmemiz gerekiyor. Afiyet olsun.